Şu anda görmüş olduğunuz villa 2,5 katlı olup 300 metrekare inşaat üzerine yapılmıştır. Gene aynı şekilde 2 yıl önce başlamış olup bu şekilde villa da yapılabiliyor. Görmüş olduğunuz sera araziler, tarla vasfında zeytin bahçeleri ya da müstakil bir ev yapmak için bizi arayabilirsiniz.
Antalya bölgesinde Çamköy imarlı arsalarda 275 metrekare ile 300 metrekare arasında, 400 metrekare ve 500 metrekare de mevcut. Genelde 275, 300 metre, 310 metrekare imarlı arsalar olup buralara inşaat yapılabilir. Şu an ruhsat mevcut. Daha fazla bilgi için bizleri www.maksatal.com'dan arayabilir. İrtibat numarası 0536 915 38 38. Antalya'nın çeşitli bölgelerinde arsalar, araziler, bahçeler, müstakil evler için bizleri arayabilir. Bizlerle hızlı bir şekilde netice alabilirsiniz. Herkese şimdiden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Bizleri takip edin, like atın. Kısa fırsatları, acil olan arsaları, müstakil evleri sizlere paylaşımını yer yer fotoğraflı olarak, yer yer video olarak da sizlere sunumunu yapacağız. Arsaların kendine göre, lokasyonuna göre, fiyatına göre imarlı ya da ticari imarlı ya da TT imarlı arsalarımız mevcut. Genelde tarla vasfında müstakil küçük bahçeli evler mevcut. Şu anki paylaşımlarımızda ileriki zamanlarda büyük araziler 50 dönüm, 100 dönüm civarı, 20 dönüm, 30 dönüm ya da 5 dönüm müstakil tapulu tarla vasfında sera yapılabilecek, muz serası, normal sera yapılabilecek şekilde arazilerde paylaşım yapacağız. Şu anki görmüş olduğunuz konumdaki arsalara villa imarlı 2,5 kat inşaat yapılabilecek şekilde emsal 30-60 olmak üzere inşaat izni alıp inşaat yapılabiliyor.
Bizleri arayabilir ve hali hazırda şu an yapılmakta olup o bölgede inşaat devam ediyor. Sizler de bir küçük evim olsun diyorsanız bizleri arayın. Bizlere destek verin, bizleri takip edin ve kısa zamanda bu hayalinizi gerçekleştirelim. Siz de buradan bizi takip ederek oradan taleplerinizi bizlere iletebilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.